Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven'daki gizemli koltuğu göstereceğim. Bakın buradan üste çıkıyoruz. Sonra kulübe giriyoruz. Sonra hem de ışık tutalım. Bir görün siz de. Şu koltuğa tam şurasına oturuyoruz. Ve elimize bir koltuk geliyor. Gördüğünüz gibi gerçek bu arada, gerçek serverdayım. Gördüğünüz gibi. Böyle kapatıp açınca Brookhaven'daki şeyler çıkıyor. Eşyalar. Kitaplıklar çıktı mesela. Mesela şu çıktı, benzinlikteki yazı. Bakın üstüne oturabiliyorlar. Ya gitsene kızım. <laughs> Bak mesela değişik bir şey çıktı. Ya kızım git. Bu kim ya? Kızım git kızım. Ajansının logosu çıktı. Pizzacı şeyi çıktı. Pizzacıdaki İtalyan bayrağı. Bu da çikolata çıktı. Şu anda ne çıktı? Pek anlayamadım. Galiba bir kıyafet falan çıkıyor. Bu çıktı şu an. Yine çikolata. Ajansı. Bu ne be? İşte oyunda bilmediğimiz bir eşya da çıktı. Pizza çıktı. Aa, Dogecoin çıktı. Dogecoin şurada. Okuldaki şey bakın. Göremezsiniz ama şurada arkadaşlar. Göstereyim hemencik. Bakın şurada. Değişik bir koltuk olmuş. Yani neden böyle bir koltuk koyulur bilmiyorum ama biraz değişik olmuş. Cidden. Bir tane de kitabı göstereceğim. Kütüphaneye geliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu sefer de evin şeyi çıktı. Artık bütün oyunun eşyalarını buradan öğrenebileceğiz. Koltuk çıktı. Aa, kız şeyi çıktı. Neyse şuraya çıkıyoruz. Buradaydı. Allah'ım. Bir yerde bir şey vardı.
Allah, ben yapamıyorum galiba. Şurada mıydı? Burada bir kitap olması lazım. Cidden bilmiyorum nerede. Sanki burada bir kitap vardı galiba. Karşı tarafta mı? Yok, değil. Değişik ya. Bir tane de bir şey gördüm arkadaşlar. Şu aslında gizli bir tane eşyalı kapısı açılıyormuş. Şurada şuna basınca yanıyor. Bak nasıl ama yanıyor ya. Sonra gidip şu kağıda basıyorsunuz. Bir dakika mı? Şuradan o geçilmiyor. Evet, sonra şu kağıda basıyorsunuz. Bastım mı emin olmak için basıyorum. Evet. Sonra ahıra gidiyorsunuz. Şöyle bir hızı 35 yapalım. Şöyle boyayalım, bir de beyaz olsun. Vallahi koltuk değişik olmuş. Baksanıza. Değişik değişik şeylere dönüşüyor. Sonra üste çıkıp şurada bir düğme varmış. Bastınca bak TSLVL bir yetkili olmuş. Yani bu TSLVL 2 level 2 filan da var anlayacağımız kadar. Devam ediyorum. Hastanenin oraya gidelim çabuk. Vız vız. Oha, ne olmuş? Çıkıyorlar bir şeyler oluyor. Neyse şimdi. Burada bir tane eşya açılıyor. Bunu alamıyorsunuz. Neden alamıyorum? Bunu alamıyorsunuz. Bir bütün envanterim şu koltuğu silmesem yeter. Bu alınmıyor ama böyle bir şey açılıyor. Doktorların kullandığı eşya açılıyor. Şey bu, kesiyorlar işte ameliyatta falan. Bu arada şuranın altında da bir tane düğme var. Ona basarsanız şöyle bir yere gelirsiniz.
Kuantum dolaşma hatası mı? Aa, açıl. Evet, böyle bir yer var işte. Sonra buraya geliyorsunuz. Masanın altındaki düğmeye basınca böyle denizin altına ışınlanıyorsunuz. Arkadaşlar bir de bu gemide gizli bir yer var. Onu da bir göstereyim. Şurada tam bir şey girmem lazım. Allah. Tamam, girdim galiba. Aynen. Bakın şöyle gelince Wolf Parkı was here yazıyor yani. Wolf Parkı kendi adını filan yazmış galiba buraya. Geri çıkmak zor değil. Bir de şurada bir gizli yer var. İçinden geçebiliyorsunuz ve burada patlatıcılar altında paralar maralar var. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomuz bakalım kaç dakika sürmüş? 7 dakika. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.